Survivor 2021'de Hayrettin adaya veda etti. Batuhan'ın birinciliğini konuşacağız, diğer adayları konuşacağız ve SMS sıralamasını değerlendireceğiz. Öncelikle bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan da like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız şimdi yavaş yavaş analizimize geçelim. Hayrettin elendi ve Hayrettin'in elenmesi ünlüler takımı adına hayırlı oldu. Çünkü Hayrettin tamamen oynamıyordu. Yani hiçbir şekilde oyunlarda yoktu. Oynasa bile performans çok kötüydü. Girdiği zaman karşı taraftan genelde Poyraz Hayrettin'i alıp garanti bir sayı yapıyorlardı. Ya da başka alan birisi de Hayrettin'i yeniyordu. Hayrettin'in performansı çok düşüktü. O yüzden yani gitmesi iyi oldu. Tamam, kişiliği renkli biliyoruz zaten. Motivasyon da veriyordu ama bir yere kadar. Sonuçta burası Survivor ve performans yok. Hani İlayda kadar bir sempatikliği de yok. O da mesela işi birazcık bozuyor. Yani Hayrettin'in oyları hep düşük gelmişti ve bu hafta da yine düşük geldi. Adaya veda etmek zorunda kaldı. Yani Batuhan orada SMS birincisi çıktığı zaman Hayrettin'den başka bir ismi söylemesi düşünülemezdi. Zaten Çağrı ve Doğan'dan sonra geriye erkeklerden İsmail, Barış, Sergen kalıyor. Onlardan da performansı en düşük olan Hayrettin ve gayet normal. Hayrettin'in SMS'leri hiç yükselmedi ve aynı bu şekilde aday söylendi ve gitti. Şimdi ünlüler takımı adına dediğim gibi hayırlı oldu. O erkek fazlalığından kurtulmuş oldular. Çünkü performans düşük yani. Yapacak bir şey yok. Performans bu kadar düşük olduğu zaman ve hiç de geliştiremedi kendini. Mesela arkadaşlar İlayda'ya bugün bakıyorsunuz. Tamam, iletişim oyunda 2'de 0 yaptı ama bir girin bakın bakalım nasıl 2'de 0 yaptı. Birinde Gonca'nın yüzünden, birinde de Aleyna ile kıl payı Aleyna attı, İlayda attı ve o şekilde kaybetti. Bugün sembol oyununda 2 kişiyi yendi ve bunlar da Melis'le Öykü. Yani hep onun üstüne gösterilen yarışmacıları yendi. O yüzden İlayda hızını da arttırdı tamamen. Çünkü Aleyna ile kafa kafaya geliyor. Sembol oyunda Gonca ile kafa kafaya geldi. Yani o yüzden de İlayda mesela hızını arttırdı. Başlarındaki gibi değil. Oyunlarda atışlarını da düzeltiyor. Yani o yüzden İlayda gibi gelişim gösteremedi Hayrettin. Tabii yaşı da var. Ama yani birisi gitmesi gerekiyordu. O da Hayrettin oldu. En doğru karar. Şimdi gelelim Batuhan'ın SMS birinciliğine. Batuhan yırtındı, çırpındı, kaç haftadır uğraştı. Yani böyle o birinciliği var ya, söke söke o birinciliği aldı. Tabii bunda bu hafta kadınlar yazılmadığından dolayı İlayda'nın 3. olması da var. İlayda eğer kadınlar yazılıyor olsaydı bu hafta net birinciydi yani. Şu durumda İlayda 3. oluyorsa, bakın şu durumda 3. oluyor İlayda. Diğer kadınlar hep aşağıda, İlayda 3. Ve yani siz düşünün gerisini. O yüzden de eğer kadınlar yazılsa Batuhan birinciliği göremezdi. Benim görüşüm. Ama birinciliği aldı. Zaten demiştim.
İlla ki birinci olur diye. Ama tabii şu Öyküyle yaşanan kavga falan oylamadan önce olmuş olsaydı işler değişirdi. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim. İsmail de ikinci oldu yine. İsmail de iyi. İyi gidiyor. Performansı iyi. Ama biraz daha kendini öne atması lazım. Yani o bitiriciliği yapması lazım. Hem bench'te hem de adada. Çünkü sessiz ve kenarda kalıyor. O yüzden de Survivor sessiz ve kenarda kalanları kaldırma. Bu da bir gerçek. Onun dışında bugünkü iletişim oyununda Doğan 2'de 2 yaptı. Yani Doğan'ın performansı gitgide artıyor. O yüzden de Doğan adaydı ve bugün de elenmedi. Doğan'ın önünde daha biraz daha yol var. Çünkü ilk geldiği zaman çok kötü denildi. Yani çok kötü görüldü. Ben de öyle gördüm açıkçası. Yani ben de ilk geldiği zaman onun gelişemeyeceğini düşündüm. Yani itiraf etmem gerekiyor ama Doğan o potansiyeli gösterdi ve atışlarını düzeltti. Zaten benim Doğan'dan şeyim tek atışlardı. Atışlarını düzeltse demiştim olabilir diye. Ve o yüzden de Doğan da elenmedi. Çağrı da elenmedi. Çağrı da hikayesini insanlara anlattı. Biraz arkadaşlarına karşı işte o adada çıkışması ve yatın uyuyun falan demesi biraz oralardan da oy topladı ve yine elenmedi. Çağrı da yani o yüzden ünlüler takımı daha iyi bir haftalar bekliyor. En azından daha iyi oyunlara gelecekler ve market oyunlarında kazandıktan sonra ünlüler takımı açılabilir diye düşünüyorum ben. Sizler de mutlaka yorumlarınızı, görüşlerinizi bizimle paylaşın. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.